A B C D ve D E F G birer kare, A G H C'ye eşit. Buna göre alfa açımız kaç derecedir diyoruz sevgili gençler. Peki hemen uzunluklara isim verelim bakın. Buraya A dersek şurası da A'dır. Şuraya da B dersek karenin bir kenarı A artı B olacaktır. Bakın şurası A olduğuna göre şu uzunluğumuz B olacaktır. Yani diğer karenin her kenarı o zaman B olacaktır. Şimdi şu A ile E'yi birleştirelim arkadaşlar. Bakın karşımıza neler çıkacak. Şimdi şu üçgene baktığımız zaman A, B, H üçgenine bir kenarı B, bir kenarı A artı B ve bir açısı doksan. A, E, D üçgenine baktığımız zaman bir kenarı B, bir kenarı A artı B ve bir açısı doksan. Dolayısıyla bu iki üçgen ne oldu? Eş üçgenler oldu. B'nin karşısındaki açıya X dersek burada B'nin karşısındaki şu açı X olacaktır. A artı B'nin karşısındaki açıya Y dersek burada A artı B'nin karşısındaki açı ne olacaktır? Şurası Y olacaktır. Tabii X artı Y doksan olduğu için şurası da Y olacak. Bakın şu doksandan dolayı. Ve bakıyoruz ki şu açımız da ne oldu? X artı Y, yani şurası da doksan derece oldu sevgili gençler. Peki eş üçgenler olduğu için doksanın karşısına şu işareti koyarsak yine doksanın karşısı bu işaret olur. Yani gördüğünüz gibi ikizkenar oldu. İkizkenar dik üçgen oldu. Dolayısıyla alfa açımıza kırk beş derece kaldı. Yani cevabımız B'dir.